Her gün Steam'deki yeni oyunlardan deniyoruz. Bugünkü oyunumuza geçiş yapalım. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Voidling Bound oyununa bakacağız. Canavarı evcilleştirme türünü yeniden keşfeden bu aksiyon dolu bilim kurgu oyunu, üçüncü şahıs nişancı oyununda güçlü uzay yaratıklarını yumurtadan çıkarın, geliştirin ve yükseltin diyor. Ee, diğer kullanıcılar tarafından aksiyon, yaratık toplama, P V E, T P S ve macera olarak etiketlenmiş. Ee, Steam'de pek yakında olarak gözüküyor. Şu an henüz çıkış tarihi belli değil. Türkçe dil desteğini göremiyorum. Sizlerle birlikte oyunun demosuna girip şöyle bir oyuna göz atacağız. Evet, oyuna giriş yaptım şu anda. Ee, bakalım New Game diyerek oyuna başlayacağım. Farklı seçenekler görüyorum oynanabilecek. Bu arada müzik sesleri oldukça fazla gibi. Onları biraz kısalım. Ee, ses. Aynen, müziği, sesleri biraz fazla gibi geldi bana. Şöyle bir tık kısıyorum. Tamamdır. Ee, New Game. Collector, Adventure, e, Fighter. E, farklı seçenekler görüyorum, e, oynayabileceğimiz. Collector. En kolayıyla başlayalım. Şöyle bir göz atacağız çünkü oyuna. Bakalım nasıl bir oyun. Grafikler de çok tatlı duruyordu oyun. Ee, merak ediyorum açıkçası. Uzaylı yaratıkları kontrol edebildiğimiz, e, bir aksiyon F P S aksiyon oyunuymuş kendisi. Ee, uyku kapsüllerinden mi çıktık biz peki? Böyle bir karakteri yönlendiriyorum. Ee, bir şeylerle etkileşime girebiliyor muyum diye sağa sola bakıyorum. Yok, bir şeylerle etkileşime giremiyorum. Aa, orada bir şey var. <laughs> Peki. Şöyle devam edelim. Uzay gemisi gibi bir şeyin içindeyim şu anda. Tamam. Köprüye git. Geldik. Speak. Ee, yazıları geçeceğim. Yazıları geçeceğim. Daha çok oynanışa bakmak istiyorum. Tamam. Tamam. Ee, konuş. Zaten bana gösteriyor kiminle konuşacağımı. Oraya doğru gidiyorum. Değişik cihazlar var burada. Onlar insan da biz niye insan değiliz? <laughs> Peki, geldim. Konuşalım.
Hızlı hızlı geçiyorum yazıları. Tamam. Aşağıya ineceğim. Evet, aşağıya ineceğim. Ee, open. Tamam. Bakalım. Yeşil bir kafam var. İlk evcil hayvanımız mı olacak? Aa. <laughs> Tamam. Sevdi bizi. Sevdi bizi. Pet. Aynen pet. Pet yaptık onu. Tamam, bir level. Ee, orayı kullanacağız. Tamamdır. Hala seviyoruz. Aa, bizimle mi dolaşacaksın artık? Artık bizimle dolaşacak sanırım. Gel. Gel. Gelemiyor musun? Yukarıya çıkamıyor gibi. Pet desem seviyorsun. Kivi pek. Peki. Dur bakalım ne olacak. Şuraya geldim. Connect. Şimdi biz bunu kontrol edeceğiz. Ee, bir puanım mı var? Özelliklerini arttırabiliyorum buradan. Gücünü arttırdım. Tamam. Gücünü arttırdım. Bakalım neler olacak. Ah, ufak takılmalar oluyor bende. Evet. Artık bunu buradayım. Artık bu benim. <laughs> Onun bedenine geçtim. Zihin kontrolüyle artık onu, e, onun yerine geçtim. İnmiyor musun aşağıya? Buradan mı atlamam lazım? Peki, atladım. Ee, onlar nedir? F, loot. Tamam.
Shift'le zıplayabiliyorum. Boşluk tuşuyla saldırı, aman, e, fare tıklamasıyla saldırı mı yapıyorum? Bakalım şöyle bir gidelim. <laughs> Tamam. Evet, saldırı yapıyorum. Tamam, yolumuzu açalım. Çekil, çekil, çekil. Tamam, geçtim. Canım bir tık azaldı benim. Bir tık canım azaldı. Soru işareti R ile. Tamam. Ee, R. Tamam, yaptım. R. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Oo, saldırıyorlar, saldırıyorlar. Tamam. Tamam. Sen kaldın. Aldık buraları. Aa, yeniden çıktılar, yeniden çıktılar. Ve şey kilitleniyor oraya. Tamam. Bir daha çıkmazsınız umarım. Topladım buraları. Bakalım, devam ediyorum. <laughs> Tamam. Ee, C T R L. Aa, C T R L mi hızlı koşuymuş? Shift şey yapıyor, tamam. Loot. Loot. Tamam, bir şeyler topladım. Ee, grafikler fena değil. Sana bir şey yapabiliyor muyum? Bir şey yapamıyorum sana. Peki. R ile geri, e, şarj gibi bir şey yapıyorum. Ee, bunları alalım. Çünkü biz oradan çıkarken bize saldıracak onlar. Evet, buraları açtım. Aa, diğer tarafta yolu temizleyince de mi böyle mavi şeyler hep çıkacaktı? Ben diğer tarafta az temizledim yolu. Peki. Ee, düşmanlar. Hem keşif, bakalım. Hem nişancı oyunu. Tamam. Ee, yeniden çıktılar, yeniden çıktılar.
Hayır hayır, atma atma, dur. Tamam. Şuraları topluyorum. Şunları loot loot yapalım. <laughs> Tamam. Lootladık. Tatlı ya, grafikleri güzel. Burası nedir? Kullan. Ee, burası nedir? Dolapları açamıyorum. Tekrar buradan dışarı çıkabiliyorum. Tamam. Sen nesin? Seni aldım. Onları lootladım. Tamam. Buraları aldık. Onları aldım. Seni aldım. Çok yakından ateş etmeyelim. Tamam. Ha, hala var. Tamam. Buradan da bayağı bir şey toparladım. Ee, L shift. Onunla atlıyorum. Başka bir şey kaldı mı burada yapacağım? Yok gibi. Çıkalım bakalım. Değişik bir oyun. iki yüz otuz dört tane bir şey topladım. Şöyle devam ediyorum. Tamam. Aa, uçanları geldi şimdi de. Dur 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 dur. Tamam, onları aldım. Buraları topladım. Aa, bunlara R mi yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk ama. Aa, uçanlar var. Uçanlar var. Tamam. Şunları toplayayım. Buralara bir şeyler düştü. Aa, oradan oraya atlıyorum. Tamam. Bayağı bir şeyler düştü buralarda. Bu mavi şeyler bak iksir olarak birikiyorlar. Bunlar e, can yenileme mi? Can yenileme sanırım ama canım full şu anda benim. Tamam. Burayı temizleyeceğiz. Ee, oraya sıçrıyor. Anladım. Hmm. Oraya birikiyorlar. Bak orada birikiyor.
Aa, düşmanlar da geliyor bir taraftan. Ee, seni o büyüdü orada. Sana bir şey yapabiliyor muyum? Bilmiyorum. Ona bir şey yapabiliyor muyuz? Sanırım onu biriktirmemiz lazım. Buralara hep böyle bir şeyler düştü. Gene onları topluyorum. Hayır, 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 hayır. Gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Ona bir şey yapamıyorum şu anda. Tamam. Buradakileri de toplayalım. Burayı temizleyeceğiz. Ee, şu sarı barı doldurmam lazım. Doldu. Ne oluyor? Ee, tamam. Şuralara bakamıyor muyum? Bakamıyorum. Tamam. Değişik şeyler oluyor. Hayır. Hayır. O nedir? O boss savaşı mı? Boss savaşına girdim. Boss savaşına girdim birden. Hayır hayır, çık çık, kırmızı alandan çık. Ay, ay çok yakınıma geldi. Enerjim bitti, enerjim bitti. Takılma oralara. Ee, küçükler de çıkıyor arada. Birden boss savaşına da buldum kendimi. Ee, az az canı azaldı azaldı. Canını çok azalttım. Hayır hayır, kaç oradan, kaç oradan. Enerjiyi doldur. Tamam, yendim yendim yendim. Yendim onu. Şeylerin içine girdim. Şunları da alalım etraftan. Kapılar açıldı mı şimdi buradaki? Ee, F ile gemiye geri dön diyor bana. Peki ben buradaki evlere bakamadım. Onları merak ettim içlerine. Peki. Ee, geri dönüyorum. Temizlendi. Birinci bölümü temizledik. Bir yıldız. Peki. Organik mutajen. Topladığım şeyleri görüyorum. Tamam. Ee, nice work. Peki. Aman. <laughs> Tamam. Ee, genetik. Gel bakalım. Tamam. Yükseltme mi yapacağız? Ne yapacağız?
Aa, burada beni takip ediyor. Gel. Gel gel gel. Ee, F. Bakalım. Ee, yeni özellik mi kazandırıyoruz? Yeni öğrenilebilir şeyler diyor. Ee, tamam. İki tane yeşilden var bende. F ile kullan. Ee, ikisinden birini seçmem lazım. Hangisi iyi bilmiyorum ki. İkisinden birine evrim yapacağım. Ee, bunu, bunun tipi değişmiş. Bunun tipi aynı. Bu neymiş? Ne yapıyor? Organik mutajen. Ee, diğeri nasıl, ne yapıyor? Diğeri farklı bir şey var. Ateş. Diğeri ateş atıyor. Alan. Alan hasarda mı var onun? Evet, alan da var onda. Sen tekli tekli saldırıyorsun. Hmm. Senin de alanın var. Yani organikten ya da e, ateş atandan devam edebiliyorum. Ama bende yeşil var yani. Evrimleşme bu şekilde. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Yeşilden gidebileceğim şu anda. Sen üç organik istiyorsun. Onu yapamam. üç organik de burası istiyor. Onu da yapamam. Tamam. Ee, organik toplayarak yeni yetenekler ediniyoruz. Organik toplamam lazım. Evrimleştirmek için. Peki. Ee, sende ne yapıyoruz? Ee, bakalım. Onları ben lootladım. Evet. Tamam. Ee, altı yüz altmış dokuz tane var bende. seksenle bunu açıyorum. Açtım. Ee, daha da açabiliyorum. altmışla bunu açabiliyorum. yüzde yirmi beş hız, hız bonusu. Ee, damage. Buradan gelişim yapabiliyoruz. Şey gibi. E, yetenek ağacı diyeceğim ama böyle ondan ona ondan ona özellikleri arttırabiliyoruz. Mesela atak. Ee, şöyle geliştirebildiklerimin etraflarını açacağım bir tık. Hep demeç mi açtık?
Şunu da aç. Açamıyorum. elli dokuz kaldı. Birazcık açtım özelliklerinden. Geliş, geliştirme yapıyoruz. Tamamdır. Ee, anladım. O yeşillerden şeylerden bol bol toplamamız lazım. Bir tane daha mutajenim var. Bana farklı mutajenler lazım. Bakalım şurayla bir daha konuştum. İlginç bir oyun. Güzel ama sevimli. İyi şanslar dedi. Peki. Ee, yeni görevimiz mi var? Evet, yeni görevimiz var. Oraya gideceğiz. Ee, gagası mor muydu bunu? Bak mor gibi olmuş. Aa, hemen yerine geçti. Peki, bağlan. Yeni göreve gidiyoruz. Ee, bir puanım daha gelmiş. Cana, hıza, yenileme. Neyden gitsek ki? Bilmiyorum. Hmm. Ee, buna verdim. Ona verdim. Peki. Öyle öyle arttıracağız özelliklerimizi. Bakalım. Bir tur daha gidelim. Bir tur daha gidelim. Güzel tatlı bir oyun. Buralarda giderken sanki böyle şey oluyor gibi o geçişte. Gidiyoruz. Tamam. Geldik yeni görevimize. Ee, suda yüzebiliyor muyum? Altımız su gibi. Atladım. Ee, anladım. Suda şey yapamıyoruz. Tamam. Yeni yeteneğimiz de gelmiş bu arada sanki. Orada bak sağ tıka falan da benim bir şeyler gelmiş. Oraya asit gibi bir şey attım toplu. Oo, hayır hayır. Çıkmayın sudan. Al sana asit. Ee, sağ kliğime şey gelmiş. Bunları toplayabiliyor muyum hızlıca? Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. İkinci dalga, ikinci dalga geldi. Şuraya asit attım. Şuraya da atalım. Atamadım oraya. Ee, canım ne durumda? Canım iyi gibi. İkinci dalgadayız. Dört dalga var sanırım. Şuraya asit atar mısın? Aslında şuraya atalım. Toplu gibi duruyorlar orada. Dur dur. Enerjim bitti. Şuraya bir asit at. Aynen. Asit diyorum yeşil olduğu için de organik atıyoruz aslında. Ee, yeni saldırı geldi. Q'yla. Tamam. Deneyelim. Q. At oraya. Güzel.
Tamam. Ee, yeni dalga geliyor. Q. Yapamadım. Doldur. Demek ki dolması gerekiyor benim onu net kullanabilmem için. Oraya bir asit attım. Yapabiliyor muyum Q ile? Yapamıyorum. Hayır hayır. Bana vurdular vurdular bana. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oraya asit attım gelecekler. Asit değil ya, işte organik. <laughs> Organik atıyorum. Hayır. Canım çok azalmış benim. Canım azalmış. Canım çok az. Ee, bir dalga daha var. Canım çok az. Şu yeşili alabilir miyim can doldurmak için? Boss mu o? Boss geldi. Boss geldi. Ee, hızlı geliyorsun. Doldur. Oraya bir asit at ayağının altına. Küçükler de geliyor. Tamam. Q geldi. Hayır hayır. Bak bak kırmızı alan yaptı oraya. Q. Bomba attım oraya. Hayır hayır. Aa, zıpla zıpla zıpla. Ee, boss'un canı az kaldı. Hayır kaçamadım kaçamadım. Hayır burayı da alan yaptılar. Ay ay ay. Ay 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 çok şey oldu. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Doldur doldur doldur. Kaç. Çok sıkıştı orası. Q daha dolmadı. Benim şu boss'u bir almamız lazım. Küçükler de var. Boss da var. Ee, çok karıştı burası şu an. Hayır koşamıyorum. Boss ölmek üzere ama. Boss, boss gidici, boss gidici. Hadi hadi hadi. Ne yaptın boss öyle? Her yeri şey yaptı. Tamam gidiyor boss. Doldur enerjiyi. Hadi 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 hadi. Birazcık daha, birazcık daha. Birazcık birazcık tamam geçtik geçtik geçtik. Küçükler geliyor mu hala? Ee, boss'tan ne çıktı? Şunu alabilir miyim? Tamam. Ee, geri dön diyor. Tamam burası bu kadarmış. Şurada bir şeyler var. Onları da almak istiyorum geri dönmeden önce. Bak buralarda falan. Hepsi puan. Tamam. <laughs> Bir yıldızla tamamladık. İki tane daha şey geldi. Ee, mutajen.
Evet. Güzel iş dediler. Gittikçe zorlaşacak gibi ama bölümler. Ee, aktive et. Bakalım. Şimdi üç organik mutajenle ne yapıyoruz? <laughs> Ee, bakalım videoyu izliyorum da bilemedim. İkisinde de blow. Blow up. Ee, şeyi değişiyor. Blow'a gidiyorum. Tamam. Bir tane kaldı. Aa, şekilleri falan da değişiyor. Altı tane istiyor bunda. Öyle çizgi çekiyor önüne. Tamam, sen ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Okumak lazım ne yaptığını. Peki. Ee, sana puan verelim. dört yüz seksen beş puan aldım geldim. Ee, sana puan verelim. Ya burada belirli bir gitmem gereken yön var mı? Ee, ben direkt böyle karışık etrafına. Yani mesela sadece şöyle belirli bir yönden mi gitmeliyiz? Ee, onu da çok bilmiyorum ama mesela evet dışarıya doğru şey oluyor gibi. Ee, sana verdim. Rastgele veriyorum şu an. altmış beş puanım kaldı. Sana açabiliyor muyum? Hayır. Ee, yakınlardakilere şunu açabildim. beş puanım kaldı. Tamam. Birazcık daha geliştik. Evet. Ee, muhtemelen tekrar yine farklı bir bölüme gidecek, geleceğiz. Böyle böyle e, evrimleşip e, değişiyoruz. Ee, aynı şekilde buradaki karakterimiz de değişiyor. Bak hemen yerine geçiyor. Hemen yerine geçiyor. Burada sevemiyor muyum? Gel gel. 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 Seveceğim. <laughs> Peki. Böyle bir oyunmuş. Tatlı bir oyun. Değişik bir oyun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videoları eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.